Merhaba arkadaşlar. Bugün fırsattan istifade bir tane kriptoloji videosu çekmek istedim. Bu videonun içerisinde şifrelemenin tarihi, işte değişik değişik kullanılan şifre yöntemleri, Sezar şifresi, Playfair şifresi, ikame şifreleri, yer değiştirme şifreleri, ortak anahtar sorunsalı, blok şifreleme, daha sonra günümüze doğru yaklaştığımızda Enigma makinesi, Enigma'nın kırılması, modern şifreler gibi konulara değineceğiz. Şimdi hazırsanız başlayalım. Şimdi arkadaşlar şifre dediğimiz şey gönderici ile alıcı arasındaki bir mesajın üçüncü kişiler tarafından okunmasını engellemek için geliştirilen bir yöntem. Yani bunu yalnızca bir mesaj olarak düşünmememiz lazım. Günümüzde bilgisayar teknolojileri, para, iletişim teknolojileri hepsi şifreleme üzerine kurulu. Yani şifreleme olmasaydı ne iletişimin gerçekleştirebilirdik, ne kitlesel bir veri arşivleme yapabilirdik, ne internet olurdu, ne herhangi bir para transferi mümkün olurdu, ne de gidip ATM'den para çekebilirdik. Yani dolayısıyla şifreleme bugün çok önemli bir bilim dalı ve bunun geliştirilmesi için de çok ciddi bir çaba harcanıyor. Şimdi bunun detaylarına girelim. Geçmişe doğru gittiğimizde ilk karşımıza çıkan bir şifre olarak diller düşüncesi. Yani biliyoruz ki ilk yazı milattan önce 3500'lerde Sümer'de bulundu. Yazıları da biz bir tür soyut mesaj kodlama şekli olarak görebiliriz. Yani hatta bu yazıları bilmeyenler için bunlar şifre de sayılabilir. Şöyle bir şey biliyoruz alfabelerle ilgili. Alfabeler resimli olandan, yani piktografik olandan simgesele doğru bir evrim geçiriyor. Bu önemli bir evrim arkadaşlar. Şimdi mesela burada çivi yazısının formlarını görüyorsunuz. Bunlar zamanla daha basit hale geliyor. Buradaki şekilde bunu daha net bir şekilde görebiliriz. İşte çivi yazısının mesela ilk formlarından şöyle bir ilerleme karşımıza çıkıyor. Hiyoroglif de böyle ilerlemiş arkadaşlar. Yani daha resim şeklinde olanlardan daha simgesel olanlara doğru, daha basit şekillere doğru dönüşmüş. Ama zaman içerisinde fark edilmiş ki yani 30 kadar ses yardımıyla bütün kelimeler üretilebilir. Dolayısıyla böyle resimli yazı ortaya çıkarmaya da gerek yok. Şimdi geçmişe baktığımızda ilk şifreleme örneklerini Mısır'daki hierogliflerin üzerinde görüyoruz. Yani buradaki hierogliflerden bazılarının hiçbir zaman daha önce kullanılmayan şekiller olduğu, daha önce kullanılmayan resimler olduğu görülmüş ve bunun ilk kripto olmasından şüphelenilmiş. Şimdi kodlar da aslında bu resimlere, hierogliflere, kodlama şekillerine benziyorlar. Mesela biz Morse alfabesi kullanıyoruz bugün. Hala kullanıyoruz.
Daha böyle kısıtlı yerde de olsa mesela denizcilik iletişiminde falan yine de kullanıyoruz. Braille alfabesi kullanıyoruz görme engelliler için. Çeşitli barkod sistemlerimiz var veya bayrak kodlamalarımız var. Bu türden şeyler de aslında şifre değiller. İşimizi, hayatımızı kolaylaştırmak için bulunmuş şeyler. Ama yine de hiç onları bilmeyen insanlar için bunların da birer şifre olduğunu söyleyebiliriz. Mesela şimdi Morse alfabesinde bakın buradaki harfin üzerindeki noktalar o harfin kodlanma şekli. Mesela S harfinde 3 tane noktayla kodlama yapılmış. M harfinde 2 tane çizgiyle kodlama yapılmış. Şimdi eskiden mesela bazı telefonlarda hatırlarız, bu Nokia telefonlarda falan vardı. Böyle bip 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 diye bir mesaj gelme şekli vardı. Bir ses vardı. İşte o ses aslında SMS, SMS harflerinin Morse alfabesinde kodlanmış şekliydi. Şimdi arkadaşlar bir süre sonra insanlar sayıları keşfediyor. İşte değişik değişik sayıları değişik zamanlarda keşfediyorlar. Mesela sıfırın keşfi çok büyük zaman almış. İşte o yüzden aslında ilk miladi takvim milattan sonra birden başlar. Sıfırdan başlamaz, birden başlar. Sıfırıncı yüzyıl yoktur mesela bu takvimde. Sıfırıncı yıl da yoktur. İşte sayılar farklı farklı zamanlarda, farklı farklı coğrafyalarda keşfedilmiş. Ama insanların bugün kullandığımız sayıları keşfetmeye başlamasıyla çeşitli kodlama yöntemleri karşımıza çıkıyor. Ve bu yöntemler kullanılarak özellikle kutsal kitaplarda ve dillerin içerisinde sayısal anlamlar aranmaya başlıyor. Örneğin mesela Gematria diye bir şey var. Gematria'ya göre her İbrani harfinin bir sayısal değeri var arkadaşlar. Bu çok benzer bir şey aslında Arapçada da var. Bakın sağ tarafta Arap alfabesindeki sistemi görüyoruz. Burada da mesela Ebced hesabı denilen bir şey vardır. Bunda da bütün harflere birer tane sayısal anlam verilir. Ve işte bugün buna bağlı olarak mesela isim koyanlar falan olabiliyor. Buna benzer bir şey aslında Yunanca'da da var. Yunanca'da da bunun ismi İzosepsi. Dolayısıyla mesela şöyle örnekler karşımıza çıkıyor. Aşk kelimesinin İbranice'de bir sayısal karşılığı var. Bu 13. Birlik kelimesinin de sayısal karşılığına bakıyoruz. Bu da 13. Ve dolayısıyla Gematria kullanıcıları aşk ve birlik arasında bir doğal bağlantı görüyorlar. İşte bunlar zaman içerisinde böyle popüler olmuş. Kimileri bunları kullanarak çeşitli şekiller oluşturuyor. Koordinat sistemine bu sayıları yerleştirerek ve buradan çeşitli anlamlar çıkarmaya çalışıyor. Günümüzde özellikle işte isim koymada dedik, astrolojide mesela kullanımı var. Ama çok böyle kabul gören şeyler değil. Yani dini ve matematiksel anlamları aslında olmadığı bunların söyleniyor. Ama sanat ve edebiyatta hala popüler akımlar. Bunları da bir çeşit kodlama sistemi olarak görebiliriz.